Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte on bir bin kupa olacağız. Artı büyük dört kutu açacağız. Bir de bir tane mega kutu. İnşallah ki bir karakter çıkar. Oyuna başlayalım. Evet. Şunu alalım bir. Dynamike bayağı vuruyormuş ya. Seviyesini yükselttikten sonra. İyi. Şöyle vuralım. Piper, Tara. Piper öldün sen. sekiz bit sen de öldün. Tara sen de öldün. Herkes ölüyor ha. Çok kolay bir şekilde on bir bin kupa olduk. Yani sıfır kupadan başladık, on bir bine geldik. Boom. Vurduk. Şimdi buradan böyle gördüğünüz gibi çıktı. on bir on bir kupa. Şimdi buradan ayarlara, buradan da ee, şuradan neredeydi o ya? Oha. Heh, tamam. Buradan sonra da neydi o? Şunu. Ya da şunu ya, aynen. Sonra English dedikten sonra bir daha dil değiştireceğiz. Gördüğünüz gibi çok fark etmedi. Sonra Fransızca şey diyoruz. Sonra da bizim taktiğimizi uyguluyoruz ve karakter çıkıyor. İlk başta şuraya neydi o? Neydi o? Ee, neydi o? Rosetman Rosetman yazıyorsunuz. Sonra Joker yazıyorsunuz.
Sonra buradan adam yazıyorsunuz. Sonra da buradan yedi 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 yazıyorsunuz. Çıkıyor zaten. Sonra buradan karakterlere basıyorsunuz. Buradan istediğiniz karakteri seçiyorsunuz. Yani her karaktere basıyorsunuz. Tabi sizde çıkmayabilir çünkü yapamayacaksınız. Sonra hop buradan çabuk çabuk çabuk. Sonra şöyle. İlk önce kutuları çıktı. Bir şey çıktı. Evet, gördüğünüz gibi parlıyor. Akses, e, aksesuar çıktı. Çıkmıyor be. Gördüğünüz gibi illa bir şey çıkıyor. Bize de aksesuar çıktı. Şimdi mega kutuyu açacağız. Açtık. beş çıktı be. Aga, kalan bonus da demedi. Kaç altımız oldu? Bayağı iyi altımız oldu. beş yüz yirmi tane. Neyin aksesuarı çıktı bunu? İki tane aksesuarı oldu. Arkadaşlar video bu kadardı. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Görüşürüz. Bay bay.